Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu çıkarma işleminde tahmin. Çıkarma işleminde tahmin konusu aslında toplama işleminde tahmin konusuyla aynı. Eğer toplama işleminde tahmin konusunu anladıysanız bunu da rahatlıkla anlayacaksınız. Çünkü aynı yöntemlerden yararlanacağız. Bakalım çıkarma işleminde tahmin yapılırken aşağıdaki yöntemlerden yararlanılır demiş. Bunları da bir hatırlayalım. İlk yöntemimiz sayıları en yakın onluğa yuvarlama. Onluğa yuvarlayarak tahmin edeceğiz. İkinci yöntemde sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlama demiş. Yüzlüğe yuvarlama yaparak tahmin edeceğiz ve son olarak sayılardaki rakamların basamak değerlerini kullanarak tahmin edeceğiz. Peki bir örneğimiz var. O zaman hemen bu yöntemleri örneğimizde uygulamaya çalışalım. 3276 eksi 1242 işleminin sonucunu tahmin edelim demiş. Peki öncelikle ne yapalım? Birinci yöntemimiz sayıları en yakın onluğa yuvarlamaydı. Şöyle onluğa yuvarlama diyelim ve bu şekilde tahmin edelim. Şimdi 3276 sayısı en yakın onluğa yuvarlanırken nereye bakıyorduk? Biz birler basamağına bakıyorduk değil mi? Birler basamağı eğer 5'ten büyükse, ki burada büyük, onlar basamağını şu şekilde 1 arttırıyorduk ve buraya 0 koyuyorduk. Geri kalan aynı şekildeydi. Yani 3280 olmuş oldu eksilenimiz. Peki çıkana bakalım. 1242, yine onun birler basamağına baktım. Birler basamağı 5'ten küçük bir sayı. O zaman onlar basamağı aynen kaldı. Burası 0 oldu ve diğerleri yine aynı yazılmış oldu. O zaman 1240 yazdım ve çıkarma işlemimi artık bu şekilde yapacağım. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 8'den 4 çıktı, 4 kaldı. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı ve 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. Dolayısıyla buradaki farkım en yakın onluğa yuvarladığımdaki tahminim 2040 olmuş oldu. Şimdi ikinci yöntemimi kullanacağım. Yüzlüğe yuvarlamayı. En yakın yüzlüğe yuvarlarken peki ne yapıyordum? Onlar ve yüzler basamağına bakıyordum değil mi? Onlar ve yüzler basamağı burada 50'den büyük. 50'den büyükse buradaki yüzler basamağı bir üst basamağa yuvarlanıyordu ve bunlar 0, 0 oluyordu. Bu aynen kalıyordu. Yani eksilenimiz ne oldu? 3300 olmuş oldu. Peki çıkana bakalım. Yine birler ve onlar basamağına baktım. 50'den küçük bir sayı var. Dolayısıyla buradaki yüzler basamağım aynı kaldı. Bunlar 0, 0 oldu. Bu da ne olmuş oldu? 1200 olmuş oldu. Bu sayede de en yakın onluğa yuvarlama ve en yakın yüzlüğe yuvarlamayı da bir tekrar etmiş olduk. Unutanlar için. Sayım 1200 olmuş oldu çıkanım. Sonra ne yapacağım? Çıkarma işlemimi yapacağım normal bir şekilde. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 3'ten 2 çıktı, 1 kaldı ve 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. En yakın yüzlüğe yuvarlama yöntemiyle de 2100 bulmuş oldum sonucu. Peki sayılardaki rakamların basamak değerlerini kullanma diyor. Burada biz en yüksek basamakları kullanıyoruz. Burada en yüksek basamağı 3276'nın en büyük basamağındaki basamak değeri kaç? 3000. Şöyle basamak değerini kullanma diyelim. O zaman ne yapacağız?
3000 yazacağız. Geri kalanı 0 koymuş oldum. Burada en büyük basamaktaki rakamın basamak değeri kaç? 1000 değil mi? O zaman 1000 yazdım. Ve dolayısıyla çıkarma işlemimi bu şekilde yapacağım. Buralar zaten bu şekilde 0 olacak. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı diyeceğim ve farkım kaç olmuş oldu burada? 2000 olmuş oldu. Peki şimdi biz 3 yöntemle de ne yaptık? İşlemin sonucunu tahmin etmiş olduk. Peki bir de neye bakalım o zaman? Gerçek değere bakalım. Gerçek değerde ne yapacağım ben? Şöyle gerçek değer diyelim. Gerçek değerde 3276'dan 1242'yi çıkaralım. Bakalım kaç kalacak gerçek değerimizde. 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı. 7'den 4 çıktı, 3 kaldı. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı yine. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. Gerçek değerim kaç? 2034. Peki gerçek değere hangisinde en çok yaklaştım? En yakın onluğa yuvarlamada gerçek değere 6 yaklaştım değil mi? Diğerlerinde yani en yakın yüzde yuvarlamada biraz daha uzaklaştım. Ve burada yine biraz daha uzaklaşmış oldum. En yakın ne oldu? En yakın onluğa yuvarlama benim gerçek değerime en yakın tahminim olmuş oldu. Şimdi yine bunlarla ilgili iki tane örneğimiz var. Bakalım ilk örneğimize. Pembe saçlı bebek şuradaki 8356 gram, sarı saçlı bebek ise 7214 gram ağırlığındadır. Buna göre aralarındaki kilo farkını en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin edelim. Gerçek sonuçla karşılaştıralım demiş yine. O zaman fark dediğine göre ne yapacağım ben? Pembe saçlı bebekten yani 8356'dan 7214'ü çıkaracağım ve gerçek sonucu bulacağım değil mi? Çünkü gerçek sonuçla karşılaştıralım demiş. 6'dan 4 çıktı, 2 kaldı. 5'ten 1 çıktı, 4 kaldı. 3'ten 2 çıktı, 1 kaldı ve 8'den 7 çıktı, 1 kaldı. Şimdi burada gerçek sonucum 1142 gramdır değil mi? Peki ne demişti bana? Aralarındaki kilo farkını en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin edelim demişti. Peki o zaman en yakın onluğa yuvarlayalım. Hemen ne yaptım? Birler basamağına baktım. 5'ten büyük bir sayı var. O zaman onlar basamağı hemen 6 oldu. Yani bir üst basamağa yuvarlandı. Burası 0 oldu. Şunlar aynı kaldı. Yani 8360. Peki diğerinde en yakın onluğa yuvarlayalım. Burada 5'ten küçük bir sayı var. O zaman onlar basamağı aynen kaldı. Burası 0 oldu. Şunlar da yine aynen kaldı ve 7210 oldu. Şimdi burada en yakın onluğa yuvarlayarak tahminimizi yapalım. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 6'dan 1 çıktı, 5 kaldı. 3'ten 2 çıktı, 1 kaldı ve 8'den 7 çıktı, 1 kaldı. Burada da 1150 gram olarak bulmuş olduk. Peki ne kadar yaklaştık bakalım.
1150'den 1142'yi çıkardım. Kaç kaldı? 8, 0, 0, 0. Dolayısıyla ben en yakın onluğa yuvarlayarak gerçek sonuca ne yaptım? 8 gram kadar yaklaşmış oldum. Peki hemen diğer sorumuza geçtim. Kahraman köpek önemli bir görev için 3712 metre yükselerek uçtuktan sonra 1437 metre alçalıyor. Buna göre köpeğin en son yüksekliği kaç metre olur? En yakın yüzdeye yuvarlayarak tahmin ederek gerçek sonuçla karşılaştıralım demiş. Şimdi bu önemli bir görev için 3712 metre yükselerek uçmuş. Daha sonra ne yapmış? 1437 metre alçalmış. Şimdi en yakın yüzdeye yuvarlayalım o zaman bunları. 3712'den ne yapacağım? Ben 1437'yi çıkarmam lazım en son yüksekliğini bulmam için. Dolayısıyla öncelikle buna en yakın yüzdeye yuvarlıyorum. Birler ve onlar basamağına baktım. 50'den küçük bir sayı var. Dolayısıyla yüzler basamağı aynen kaldı. Burası 3, burası da 0, 0 oldu. Yani 3700. Peki tahminen bunu da yuvarlayalım. Hemen yine 50'den küçük bir sayı var. O zaman yine onlar basamağı aynen kaldı. Ve burası 1 kaldı. Bunlar 0, 0 oldu. Bu da tahminen 1400 metre olmuş oldu. Peki çıkaralım. 0'dan 0 çıktı 0 kaldı. 0'dan 0 çıktı 0 kaldı. 7'den 4 çıktı 3 kaldı. Ve 3'ten 1 çıktı 2 kaldı. Yani 2300 metre tahmini sonucumuzu bulmuş olduk. Peki gerçek sonuca bakalım. Gerçek sonuçta ne yapacaktım? 3712 metreden 1437'yi çıkaracağım. Bu da gerçek sonucumuz. 2'den 7 çıkmaz. Şuradan bir onluk aldım. 12'den 7 çıktı 5 kaldı. Buradan bir onluk almıştım. Burası 0 kalmıştı. 0'dan 3 çıkmaz. Yine buradan bir onluk aldım. 10'dan 3 çıktı 7 kaldı. Peki. Buradan bir onluk alınmıştı. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. Ve 3'ten 1 çıktı. 2 kaldı. Peki. Bizim tahmini sonucumuz kaçtı? 2300 metreydi. Ve gerçek sonucumuz kaç? 2275 metre. Bakalım ne kadar yaklaşmışız. 0'dan 5 çıkmaz. Şuradan bir onluk aldım. 10'dan 5 çıktı 5 kaldı. Peki buradan bir onluk alırken buraya 9 kalmış. 9'dan 7 çıktı 2 kaldı. Burada da 2 kalmıştı. 2'den 2 çıktı 0 ve 2'den 2 çıktı 0 kaldı. O zaman gerçek sonuca ne yapmışım ben? 25 metre kadar yaklaşmışım diyebilirim. Diğer sorumuz şöyle. Feyza Hanım 3978 TL maaş almış ve maaşının 2612 TL'sini harcamıştır. Feyza Hanım'ın geriye kalan maaşını basamak değerlerini kullanarak tahmin edelim. Tahminimizi gerçek sonuçla karşılaştıralım demiş. Şimdi ne yapalım o zaman? Basamak değerlerine göre öncelikle tahmin edelim. Basamak değerlerine göre tahminde ne yapıyorduk? En büyük basamağa bakarak onun basamak değerini alıyorduk. Yani 3000 değil mi?
Çünkü 3 binler basamağında, o yüzden 3000 olarak yazdım. Peki diğerine baktım. Maaşının çünkü 2612 TL'sini harcamış. Yani tahminen sadece en büyük basamağın basamak değerini alacağım. En büyük basamağın basamak değerini aldım. Ve ne yapacağım? Harcadığı için bunu çıkaracağım. Peki 3000'den 2000 çıktı. Bunlar zaten 0 0. 3'ten 2 çıktı, 1 kaldı. Dolayısıyla tahmini 1000 TL harcamıştır diyoruz. Basamak değerlerini kullanarak tahminimizde. Peki gerçek sonuca bakalım. Bu tahmin diyelim. Bir de gerçek sonuca bakalım. Gerçek sonuçta ne yapacağım? 3978 TL'den 2612 TL'yi çıkaracağım. 8'den 2 çıktı 6, 7'den 1 çıktı 6, 9'dan 6 çıktı 3 ve 3'ten 2 çıktı 1 kaldı. Yani burada aslında gerçekte ne yapmış? Geriye kalan maaşı 1366 TL'ymiş, değil mi? Bizim tahminimiz 1000'di. O zaman bakalım yaklaşık ne kadar bir tahmin yapmışız. Hemen bunları birbirinden çıkararak hesaplayalım. 6'dan 0 çıktı 6, 6'dan 0 çıktı 6, 3'ten 0 çıktı 3 kaldı ve 1'den 1 çıktı 0 kaldı. Dolayısıyla ne yapmışız? 366 TL yaklaşarak tahmin etmişiz. Geldik diğer bir sorumuza. Rakamları farklı 4 basamaklı en büyük tek sayı ile rakamları farklı 4 basamaklı en küçük çift sayının farkını en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin edelim. Tahminlerimizi gerçek sonuçla karşılaştıralım demiş yine. Peki o zaman öncelikle bunları bulmamız gerekiyor. Rakamları farklı, 4 basamaklı, en büyük tek sayı. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4 yapalım. Rakamları farklı olacak. 4 basamaklı olacak. Evet, 4 basamaklı. En büyük olacak. En büyük dediğimize göre 9 ile başlayacağız. Rakamları farklı olduğu için 9, 8, 7, 6 yazabilir miyiz? En büyük tek sayı demiş. O zaman 6'dan sonra kaç gelecek? 5 gelecek. Demek ki sayımız bu. Peki diğerini de bulalım. Rakamları farklı. Yine 4 basamaklı diyor. 1, 2, 3, 4. 4 basamaklı. En küçük diyor ve çift sayı diyor. En küçük dediğine göre 1'den başlıyorum. Yanına hemen 0 koyuyorum. 2 koymuyorum. 1, 2, 3, 4 diye gitmiyoruz. Çünkü 0 var birden küçük. Sonra 2'yi koyuyorum ve en küçük çift sayı diyordu. Çift dediğine göre buraya 3 koyardım ama 3 koyamam artık çift dediği için. O zaman 4 koyarım. Şimdi sayılarımızı bulduk. Şimdi bu sayıları ne yapacağız? Farkını en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlayarak tahmin edeceğiz. O zaman ne yapalım? 9875 sayısını ve 1024 sayısını en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlayalım. Şimdi 9875 sayısını en yakın onluğa yuvarlayarak ne yaparım? Nasıl yaparım? Birler basamağına baktım, 5 var. 5 ve 5'ten büyük bir sayı olduğunda ne yapıyordu? Onlar basamağını hemen bir basamak üste yuvarlıyordu ve kendisi 0 oluyordu. Bunlar aynı kalıyordu.
Bu en yakın onluğa yuvarlama. İlk sayımız 9880. Peki ikinci sayımıza bakalım en yakın onluğa yuvarlamada. Yine birler basamağına bakıyordum. Birler basamağı 5'ten küçük bir sayı. O zaman onlar basamağı 2 olarak kalacak ve burası 0 olacak. Bunlar aynı kalıyor zaten. Yine 1020 olarak bunu da bulduk. Çıkaralım. 0'dan 0 çıktı 0 kaldı. 8'den 2 çıktı 6 kaldı. 8'den 0 çıktı 8 kaldı ve 9'dan 1 çıktı 8 kaldı. Bu en yakın onluğa yuvarlayarak tahminimiz. Peki sonra ne demişti bize? Bir de en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin edeceğiz. En yakın yüzlüğe yuvarlama. Orada ne yapıyorduk? Yine bu sayımıza baktım değil mi? 9875 sayısına. Bu sefer birler ve onlar basamağına bakıyorum ve 50'den büyük mü küçük mü buna bakacağım. Şimdi burada 50'den büyük bir sayı var. Dolayısıyla yüzler basamağını ne yapacak? Bir üst basamağı yani 9 yapacak. Burada zaten 9 var. O zaman 9900 olacak buradaki tahmini eksilen sayımız. Peki buna bakalım. Burada ne yapıyorduk? Yine şu onlar ve birler basamağına bakıyorum. 50'den küçük bir sayı var. Küçük bir sayı varsa bunu değiştirmiyordu. Bunlar da 0 0 olacaktı. Burası da aynı kalacaktı. Dolayısıyla çıkanımız burada 1000 olmuş oldu. Bu şekilde çıkarma işlemini yapıyoruz. 0'dan 0 çıktı 0 kaldı. 0'dan 0 çıktı 0 kaldı. 9'dan 0 çıktı 9 kaldı ve 9'dan 1 çıktı 8 kaldı. En yakın yüzdeye yuvarlayarak tahminimiz 8900. Peki sonra ne demişti? Tahminlerimizi gerçek sonuçla karşılaştıralım. O zaman ne yapacağız? Bir de gerçek sonucu bulacağız. Gerçek sonuca bakalım. Birinci sayımız yani eksilerimiz kaçtı burada? 9875'ti. Peki çıkanımız 1024'tü ve buradan ne yapalım? Farkımızı bulalım. 5'ten 4 çıktı 1 kaldı. 7'den 2 çıktı 5 kaldı. 8'den 0 çıktı 8 ve 9'dan 1 çıktı 8 kaldı. Şimdi ne yaptık? Gerçek sonucumuz 8851. Peki hangisinde daha çok yaklaştık? Bakalım en yakın onluğa yuvarlamada 8851 ve burada ne vardı? 8860 vardı değil mi? Ne kadar yaklaşmışız? 0'dan 1 çıkmaz. Şuradan bir onluk alırım. 10'dan 1 çıkarım 9. Burada 5 kalır zaten. 5'ten 5 çıktı 0. 8'den 8 çıktı 0. 8'den 8 çıktı 0. En yakın onluğa yuvarlamada yani burada 9 yaklaşmışım. Bakalım en yakın yüzdeye yuvarlamada nasıl yaklaşmışım? Burada da ne yapıyorum? 8900'den 8851'i çıkarmam gerekiyor değil mi? Ne kadar yaklaştığımı bulmam için. Çıkaralım.
Burada yine 0'dan 1 çıkmaz. Buradan gittik onluk aldık, buraya getirdik. 10'dan 1 çıktı, 9 kaldı. Burada 9 kalmıştı bu onluğu getirirken. 9'dan 5 çıktı, 4 kaldı. Burada 8 kalmıştı. 8'den 8 çıktı, 0. 8'den 8 çıktı, 0 kaldı. Burada ise ne yaptık? 49 yaklaştık. Dolayısıyla yine ne olmuş oldu? En yakın onluğa yuvarlamadaki tahminimiz gerçek sonuca daha çok yaklaşmış oldu. Evet, son sorumuz çok uzun bir soru gibi görünüyor ama hayır, aynı şeyleri yapacağız, aynı işlemleri yapacağız. Hemen okumaya başlıyorum. Ekin Hanım evinden işe giderken toplam 4276 adım atmaktadır. Evden işe gitmek için çıkan Ekin Hanım 1603 adım attıktan sonra işe gitmek için daha kaç adım atmalıdır diyor. Ne yapacağım ben? 4276'dan 1603'ü çıkarmam lazım. Peki yukarıdaki soruyu en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlayarak ve basamak değerini kullanarak tahmin edelim. Sonuçları gerçek sonuçta karşılaştıralım. Hangi sonuçta en çok yaklaştık diyor. Yine aynı işlemleri yapacağız. Fakat burada 3 yöntemi de kullanacağız ve karşılaştıracağız. Şimdi o zaman ne yapalım? En yakın onluğa yuvarlamayla başlayalım ilk yöntemimizle. En yakın onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Hemen birinci sayıya baktım. 4276. Bunun neyine bakıyordum ben? Birler basamağına bakıyordum. Birler basamağı 5'ten büyük bir sayı. Dolayısıyla bu ne oluyordu? Bir üst basamağa yuvarlanıyordu. Onlar basamağı, burası 0 oluyordu. Bunlar aynen kalıyordu. Yani 4280. Peki 1603'e baktım. Buna en yakın onluğa yuvarlarken ne yapıyorum? Birler basamağına baktım. Burada 5'ten küçük bir sayı var. O zaman onlar basamağı aynen kaldı. Burası 0 oldu. Bunlar da aynı şekilde yazılmış oldu. Peki hemen ne yapıyorum? Çıkarma işlemimi yapıyorum. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 8'den 0 çıktı, 8 kaldı. 2'den 6 çıkmaz. O zaman buradan 1 onluk aldım. 12'den 6 çıktı, 6 kaldı. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. En yakın onluğa yuvarlamadaki tahminim 2680. Peki şu en yakın onluğa yuvarlamayı yaptım. Şimdi sırada en yakın yüzlüğe yuvarlama var. En yakın yüzlüğe yuvarlama. Hemen bakalım. En yakın yüzlüğe yuvarlamada ne yapacağım? Sayının birler ve onlar basamağına bakacağım değil mi? Burada 50'den büyük bir sayı var. Dolayısıyla yüzler basamağı bir üst basamağa yuvarlanacak ve bunlar 0 0 olacak. 4300. 4300 eksilen sayımız. Peki buna bakalım. Burada yine burada 50'den küçük bir sayı var değil mi? O zaman yüzler basamağı aynen kalacak. Yani 6 olarak kalacak. Bunlar 0 0 olacak ve sayımız 1600 olacak. Pardon.
Şöyle 1600 oldu. Çıkardım. 0, 0. Peki 3'ten 6 çıkmaz. Şuradan bir onluk aldım. 13'ten 6 çıktı. 7 kaldı. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 1 çıktı. 2 kaldı. En yakın yüzlüğe yuvarlamadaki tahminimiz 2700. Peki ne kaldı şimdi? Basamak değerini kullanarak tahmin edeceğiz. Basamak değerini kullanarak tahmin ederken ne yapıyorum? En büyük basamağa bakıyorum. Burada 4 var. Basamak değerine göre. Burada 4 varsa basamak değeri binler basamağında olduğu için 4000'dir. Peki burada en büyük basamakta 1 var ve basamak değeri binler basamağında olduğu için 1000'dir. Ve bunları birbirinden çıkarıyorum. Zaten burada 0, 0, 4'ten 1 çıktı. 3 kaldı. Ve basamak değerine göre tahminimiz de 3000 oldu. Şimdi ne yapacağız? Gerçek sonuçla karşılaştıralım demişti o zaman. Hemen gerçek sonucu hesaplayacağız. Hemen şöyle pardon. Gerçek sonuç diyelim. Gerçek sonuçta da 4276 sayısından ne yapıyorum? 1603 sayısını çıkaracağım. Ne için? Adım attıktan sonra işe gitmek için daha kaç adım kaldığını bulmak için. Gerçek sonuç. 6'dan 3 çıktı, 3 kaldı. 7'den 0 çıktı, 7 kaldı. 2'den 6 çıkmaz. Şuradan bir onluk aldım. 12'den 6 çıktı, 6 kaldı. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. Gerçek sonucum 2673. Peki. Şimdi bakalım gerçek sonuca hangisinde yaklaştım? Burada 2680 vardı. 2680'den ben 2673'ü çıkarıyorum. Kaç kalır? 0'dan 3 çıkmaz. Buradan bir onluk aldım. 10'dan 3 çıktı. 7 kaldı. Burada 7 kalmıştı. 0. 7'den 7 çıktı 0. 6'dan 6 çıktı 0 ve 2'den 2 çıktı 0 kaldı. Yani 7 yaklaşmış oldum. Şuraya bakalım. Burada 2700 vardı. 2700'den 2673'ü çıkarıyorum. 0'dan 3 çıkmaz. Buradan onluğu aldım. 10'dan 3 çıktı, 7 kaldı. Peki buradan onluğu buraya getirirken burada 9 kalmıştı. 9'dan 7 çıktı, 2 kaldı. Burada 6 kalmıştı. 6'dan 6 çıktı, 0 ve 0. 27 yaklaştım. Buraya bakalım. Basamak değerine göre tahminimiz 3000 çıkmıştı ve 2673'ü çıkaracağım bundan. 10'dan 3, 0'dan 3 çıkmaz. Peki nereden onluk alacağım? Şuradan onluk alacağım ve buraya getirirken bunlar hep 9 9 olacak. Burada 10 olmuş olacak. 10'dan 3 çıktı, 7 kaldı. 9'dan 7 çıktı, 2 kaldı. 9'dan 6 çıktı, 3 kaldı ve burada 2 kalmıştı. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. Şimdi gerçek sonucumuza göre ne oldu? Burada en yakın onluğa yuvarlamadaki tahminimde 7 yaklaştım. En yakın yüzlüğe yuvarlamadaki tahminimde 27 yaklaştım ve basamak değerine göre tahminde ne yaptım? 327 yaklaştım. Peki buradaki Yorumum ne olacak benim? Hangi sonuçta en çok yaklaştık diyor. En çok yaklaştığımız ne oldu? Yine en yakın onluğa yuvarlamadaki tahminimiz olmuş oldu. Dersimiz bu kadardı. Umarım beni anlayabilmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.